Merhaba.
Yine bana karşı gidiyor köşe vuruşu için.
Trabzonspor'un maçına bakıyoruz. Bu da bahçem.
Hatlarıyla savunmada yine formdaki.
Burada çok uğraştım vallahi.
Şimdi Eren vurmak istedi ama
Öyle kolay gelmedi bu hale bu bahçe. Videolardan bakabilirsiniz. Ve buradan ben şu an başka bir şeylere değinmek istiyorum, futbola. Bir izlenim bugün, yani bugün dahi gördüm. Şimdiye kadar da 17 dakika oldu Trabzonspor maçında. Bir kere defansımız şu an rezalet. O kadar iyi defansımız var dedik ama tam tersini yapıyorlar. Uğurcan Çakır belli küstürülmüş. Yani buradan başkana seslenmek istiyorum. Yani ayıptır. 5 milyon TL veremediniz mi daha bu çocuğa? Yani gerçi kendi suçu. Sen de eğer pazarlık yapmazsan ben buranın çocuğum diyerek olacağı bu. Demek ki yapacaksın. Yani Djaniny'ni ondan 10 milyon fazla alıyorsa bu bir ayıptır bence. Ki Djaniny de iyi futbolcu. Ama şampiyonluktaki en büyük katkısı olan Uğurcan Çakır'a yeni gelen transferlerden bile daha az para vermek ayıptır. Kusura bakmaz kimse. Zaten Trabzon bence kendini böyle mahvediyor. Kendini böyle bitiriyor. Böyle saçma sapan şeylerle. Neyse. Ben şurada başka bir şey değinmek istiyorum. Trabzonspor sadece böyle yan top, yan top, geri top yapıyordu ya. Şu anda burada dikkatimi çekti. Barcelona tarzı yani toplam paslaşıp direkt öne böyle ara paslar atıp, kısa paslar atıp bunları yaptığımız zaman Trabzonspor bunları da çok güzel yapabiliyor. Futbolcuları da yetenek var. Bence bunun üzerine gitmek lazım. Daha geri gitmektense daha çok kısa paslarla ileriye ara paslara vererek gol pozisyonları yakalamamız lazım. Ben bunu gördüm bu 15-20 dakika içinde. Mutlaka inşallah takımımızın kulağına gider antrenörümüzün. Tabii kimseye burada biz bir ders vermek niyetimiz yok. Biz kimiz yani, ama gördüğümüzü söylüyoruz. Sadece geri futbolu değil de artık güzel paslaşarak ara toplarla öne gitsinler ki Türkiye'de çok işe yarar diye düşünüyorum. Bak yine geliyor Antep. Gaziantep yine geliyor. Ya bizim defansımız bilmiyorum. Ligin başında çok güçlü defansımız var dedik. O kadar hava attık. Ama şu anda gördüğüm beni resmen çok üzüyor gerçekten. Ne oluyor bizim defansımıza? Ne oluyor olmayacak golleri çıkartan Uğurcan Çakır'a? Anlamış değilim. Daha ilk 2 dakikada gol yiyorsun. Üstüne birkaç dakika daha geçmiyor bir gol daha yiyorsun. 2-0 geride başlıyorsun maça. Ha ama o arada önde de iş yapıyoruz. Bak güzel şutu vardı. Direkten döndü. Sonra bir gol attık. Güzel gol attık. Trezeguet resmen kendine geldi. Allah razı olsun valla. 3 maç şimdi. Yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Avrupa'da bir maç kurtardı. Ligde bir maç kurtardı. Galibiyeti getirdi. Golleri attı. Şimdi burada da bir gol attı ve güzel gol attı. Bana öyle geliyor ki kendine geldi o.
Ama şimdi Trabzonspor'un da kendine gelmesi lazım. Artık ayıp oluyor. Evet. Aa, şu anda burada yeni bir fonksiyonu keşfettim. Öbür telefonda bu olmuyordu. Görüntünün arasında bile öne arkaya kameraları açabilecekmişim. Bak bunu tesadüfen şimdi keşfettim. Trabzonspor bakalım.
Yolu süratlendi, girdi içeri, geriye dönmek istedi, olmadı ama topu önünde buldu.
Aha. Gol. Ah geçmedi. Ah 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 geçmedi. Yok, Trezeguet artık her pozisyonun içinde var.
Bir ani atak şansı.
Artık inşallah Nwakaeme'yi aratmayacak bize. Bugüne kadar çok arattı ama artık her pozisyonun içinde çok iyi bir şekilde var.
Destek verdi.
Hadi ara pası verin. Dediğimizi yapın.
Hamşik sağına çekti, kaleye baktı.
Hamşik tamam.
Vurmadı. Ceza alanı tek top.
Ah ah olmadı.
Canini tek top düşündü, Umut'a gelmedi.
Ya Canan iyi bir futbolcu ama Canan'ın yerine biraz daha teknik, biraz daha hızlı, biraz daha farklı bir futbolcu alabilirsek belki sezonun ortasında çok daha iyi olacak gibime geliyor.
Hiçbir arkadaşı yok.
Ve takımı, sistemi hani paslaşmayı bozmaya gerek yok ama biraz daha böyle öne doğru paslaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu bir değiştirsek çok güzel olacak. Yani saldırgan futbol bize yakışıyor.
Ertuğrul. Kesiyor.
Hadi hayırlısı. İnşallah ama bu takım oturacak. Şimdi burada bir şok oldu. Kötü başladık belki ama iyi gidiyoruz, iyi oynuyoruz. Bu maçı Trabzonspor'un rahat alacağından eminim. Bu halde bilene.
Kafayla döndü. Savunmasını rahatlattı Uğurcan'ı.
Ve Trabzonspor bu sene yine şampiyonluğun en büyük adaylarından biridir.
Trezeguet.
Trezeguet.
Kanat değiştiriyor. Mısırlı futbolcu şimdi
Hamşik de farkını gösteriyor. Ben bizim Abdülkadir Ömür'ü hiç anlamıyorum artık. Geçenki maçta midesi bulanmış diye çıkmış dedikleri doğruysa yani bu çocuk çocuk oyununa mı döndü? Ne oluyoruz biz ya? Bu şehir kimleri gördü? Ne futbolcular gördük.
Trezeguet.
Abdülkadir Ömür de çok yetenekli ama çok çocukça işler yapıyor.
Bir kez daha
Madem midem bulanıyor zaten hiç maça saha çıkmaması gerekirdi.
hazırlığı. Havalandırdı
Öbür taraftan da bakarsanız seyircilerden belki küfür yiyor diye yapıyorsa bunu, sen çocuk değilsin ki, sen bebek değilsin ki kardeşim. Bırak kim ne diyorsa desin, sen oyununa bak. Heyecanlanma, adam gibi oyununu oyna. Ona küfür eden, hakaret edenlere de buradan tek kelimem size de yazıklar olsun. Biliyorsunuz ki bu çocuk çocuk daha yani kısacası adam gibi durun, adama destek verin. İyi de oynasa kötü de oynasa destek verin. Kaldı ki bu Abdülkadir Ömür yerinde oynamıyor. Kendi yeri değil çocuğun. Yani çocuğa kızmak durumumuz biraz zor yani. Kızmamamız lazım. Çünkü çocuğu yerinde oynatmıyorlar ki. 10 numarayı giymiş ama sağ kanatta oynuyor çocuk. Bazı şeyler de antrenörde bitiyor ne yazık ki. Tekrar bir göstereyim size orayı.
Maşallah Trabzonspor'un sahası gibi. İşte bunlar arkadaki tuyolar gidecek. Daha işlerimiz var. Bir de bu arkada biraz sorunum var. Şuraya karton koydum. Takılıp kalıyordu robot. Orayı düzeltmem lazım. Oraya çimen ekeceğim. Zaten buraya çimen gelecek tekrar. Şimdi havalar soğudu. Ondan sonra olmayan yerlere de çimen gelecek. Bu sefer inşallah güzel tutar.
Ekibin 2-1 üstünlüğü. Su molası verdi.
Ama iyi gidiyoruz. Koltuk. Daha masası yok. Ama koltuğu kapattık. Çünkü koltuğun rengi böyle. Ve bu koltuk rengi bize hiç uymuyor aslında. İki çocukla bir de hep çalışan bir babayla, yani benle. Biraz zor ama neyse, hayırlısı.
Dönüşmesi bekleniyor hatta yarından itibaren.
Yapacak bir şey yok. Burada da halen camcımızı bekliyoruz. Hala işini bitiremedi. Maşallah var. Allah razı olsun.
İçinde Vitor Hugo'yla mücadelesini hatırlıyoruz. Hakeme dönmüştü.
Neyse, kısa keseyim artık. Çok uzun oldu.
Figueiredo.
Buradan herkese tekrar selamlar. İnşallah Trabzonspor bu maçı alır. Herkese hayırlı günler.